Oğlum bu tek kişi gelin hemen altısı var. Basak şuradan yarak geçeceklik ya.
Tak basak dedim ya.
Şu. Abi tek kişi diyorsun da hadi bir de 3-5 çıkarsa inşallah çıkmaz, hadi bakalım.
Aha bak burada yatıyor.
Dolu, evde dolu.
O arkadaki adamlara sıkıyor bak.
Abi ne yaptın? Niye durdu?
La la la. Ben inemedim, inemedim, inemedim.
La beni nereden görüyor la bu?
Abi evde, tepede.
Ben de düştüm, ben de düştüm.
Oğlum bunlar ta ağacın oradaymış ya la.
Don't give up.
Beni de çekti la.
Batu bin kaç bin kaç.
Teammates can still recall you.
Sumak at.
Açamam ki abi. İmkanı yok.
Nasıl bir sprey attı la bu adam?
Arasının canı pert.
Bu el ne biçim mal gibi bir oyun oldu ya. He?
Hiçbir şey olmadı bu el ya.
Baştan bir tutunamadın mı? Bastı bastı bastı.
Geliyor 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 yat.
Geldim.
Abi sıkıntı yok.
Helal.
Bitir.
Dur abi acele et.
Oyna be oğlum.
Ölüyorum.
Batu da ölecek artık ya.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Şunu da çek lan. Mehmet abi tutunamaz ki.
Batu çek onu da çek.
Çekeceğim abi, dur, o öldü zaten.
Sargı mı, o biri mi?
Abi sargı margı bilmiyorum.
Tamam bastım, can bastım.
Arkadaşı nerede ki Batu bunun?
Bilmiyoruz ki.
Kaldırma yerindedir.
Loot yap, loot yap. Kaldırma yerinde.